Böyle seçtiğinizde gördüğünüz gibi size aynı iPhone ya da herhangi bir Android telefonda olduğu gibi öneriler sunuyor. Yani bunları böyle seçip hepsini büyük harfe dönüştürebilirsiniz, uppercase. Böyle hepsini seçip anında translate yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere How to use MacBook gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde translate yaptı. Birçok dilerseniz de bu şekilde Google'da aratabilirsiniz. Seçtim, hemen YouTube geldi burada. Tıklıyorum. Gidiyor hemen YouTube'da benim seçtiğim kelimeyi aratıyor ve buluyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sonucunu size gösteriyor. Direkt sonucunda yazabiliyorsunuz. Bunu seçtiğinizde burada link, open link çıkıyor. Buna tıkladığınızda da otomatik olarak o linki açacaktır. PopClip uygulaması Mac'inizi çok daha efektif ve kullanışlı hale getiren bir Mac uygulamasıdır. Öncelikle PopClip uygulaması nedir? Hızlıca ondan bahsedeyim. Bir not oluşturalım. Örneğin MacBook nasıl kullanılır? Bu cümleyi kopyalamak için Command A, Command C yapmanız gerekiyor. Yani tuşlarla birkaç tuşu birlikte kullanmanız gerekiyor. Bunun yerine çok rahat tek tıkla bunu yapabilirsiniz. Öncelikle Launchpad'imize gidelim ve bunu açalım. Uygulama gördüğünüz gibi sadece menü çubuğunda açılıyor. Arka planda çalışacaktır. Yani hiçbir şekilde Dock'ınızda uygulama gözükmeyecek. Şöyle Dock'ınızda uygulamanın açık olduğuna dair hiçbir şey göremezsiniz. Tamamen menü çubuğunda uygulama ve buradan birkaç işlemini yöneteceksiniz. Sadece hemen şu an uygulama açık gördüğünüz gibi buradan off derseniz de uygulama ikonu biraz daha silik hale geldi. On derseniz de daha koyu hale geldi. Bu şekilde on off yapabilirsiniz. Hemen örneğin böyle seçtiğinizde gördüğünüz gibi size aynı iPhone ya da herhangi bir Android telefonda olduğu gibi öneriler sunuyor. Yani hiçbir tuş kombinasyonu kullanmanıza gerek yok. Böyle seçtiğinizde all derseniz hepsini seçecektir. Kes derseniz böyle kesecektir. Tekrar çift tıklayıp böyle hepsini yapıştırabilirsiniz. Böyle bunları seçip hızlı bir şekilde YouTube'da aratabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Bunları böyle seçip hepsini büyük harfe dönüştürebilirsiniz, uppercase. Böyle hepsini seçip anında translate yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz üzere How to use MacBook gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde translate yaptı. Birçok uygulamayla entegre halinde çalışıyor. Kesinlikle çok mükemmel. Dilerseniz de bu şekilde Google'da aratabilirsiniz. Daha birçok aksiyon ekleyebileceksiniz. Hepsini internetten indirip ekleyeceğiz. Şimdi hepsini göstereceğim. Sadece kısaca uygulamayı hızlı bir şekilde size göstermek istedim. Çok kullanışlı, Mac'inizi çok daha efektif ve pratik kullanmanızı sağlayacak bir uygulama. Onu söylemiş olayım. Hemen şuradan Start Login derseniz Mac'iniz açıldığında otomatik olarak menü çubuğunda uygulama açılacaktır. Siz herhangi bir uygulama açmanıza gerek olmayacaktır. Show in menu bar derseniz de burada zaten checkbox işaretli halde menü çubuğunuzda her zaman uygulama ikonu gözükecektir. Buradan ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Bu checkbox'ı kaldırmanızı tavsiye etmiyorum. Burada göremezseniz tekrar açmanız gerekecek Launchpad'den vesaire uğraşmanıza gerek yok. Quit derseniz de uygulamadan tamamen çıkış yapacaktır. Uygulamayı gidip açmanız gerekiyor tekrar için. Buradan size'ını ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak ikinci derecede gelmiş zaten. Color'ını dark light yapabilirsiniz veya otomatik yapabilirsiniz. Position'ı yani şöyle göstereyim. Şöyle seçtiğinizde üstünde mi çıkıyor, altında mı çıkıyor bunu ayarlayabilirsiniz. Hemen below derseniz de artık altında çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunu dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan kendinize bir shortcut yani kestirme oluşturabilirsiniz. Örneğin ben Command Option ve U tuşlarıyla bir kestirme oluşturdum. Gittiğinizde Command Option U dediğinizde otomatik olarak seçenekleri size sunacak. Yine buraya gelelim. Buradan bir sağa geçtiğinizde action'lar var hazır. Bunları burada kaleme tıklayarak düzenleyebilirsiniz. Bunların yerlerini değiştirebilirsiniz, öncelik sırasını. Siz bunları üste attıkça bunlar şurada da şöyle seçtiğinizde daha böyle sola doğru gelecektir. Yani sol, buradaki sol en baş, en yukarıdır buradaki ayarlamalarda. Onu söylemiş olayım. Bu şekilde bunları yerini değiştirebilirsiniz. Öncelik sırasını. En son done, tamam derseniz de ayarlamış olacaksınız. Bir diğeri şuradaki ayarlara tıklayarak buradan show as ikonu kaldırırsanız artık yazıyla karşılayacak sizi. Hemen onu da göstereyim. Kes gördüğünüz gibi artık yazıyla kopyala ve yapıştır da yazıya dönüştürebilirsiniz. Hemen buradan ok deyin. Yapıştır içinde show as icon checkbox kaldırıp öyle deyin. Tamam deyin. Artık kes, kopyala, yapıştır gördüğünüz gibi yazı haline döndü. İkon hali daha kullanışlı aslında çünkü daha az yer kaplıyor. Onu dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine artıya basarak da birçok, yani sayısını bilmediğiniz kadar action, aksiyon ekleyebilirsiniz. Artıya tıklayın, hemen gördüğünüz gibi açık olan yani saptanmış olan tarayıcınızda direkt sayfayı açıyor. Buradan hemen şunları Türkçeleştirelim. Burada sayısız derecede aksiyon var. Diğer birçok uygulamayla entegreli halde çalışacak.
Bunları da indirebilirsiniz. Şimdi göstereceğim zaten. İstediğim YouTube Search Video. Burada sağ tıklayın. Sağda Download ve izin ver deyin. Burayı kapatalım. Bunu da kapatalım. Hemen indi zaten. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak buraya eklendi. Tutuyorum ve ben bunu yapıştırın arkasına bırakıyorum. Artık bu da çıkacak. Hemen yapışkan notlarımı alıyorum. Örneğin Teknovo yazıyorum. Seçtim. Hemen YouTube geldi burada. Tıklıyorum. Gidiyor hemen YouTube'da benim seçtiğim kelimeyi aratıyor ve buluyor gördüğünüz gibi. Veya tıklıyorum hemen farklı bir sekmede az önce seçtiğimi aratıyor ve buluyor. Bunu buraya tıklarsanız da Google'da yapıyor aynısını. Bu şekilde Google'da buluyor. Mesela uppercase tüm kelimeleri, tüm harfleri büyük harfe dönüştürebilir. Hemen indirilenlerden şöyle tıkladığınızda otomatik olarak anında ekliyor gördüğünüz gibi. Mesela gördüğünüz gibi nasıl kullanılırın harfleri küçük. Hemen seçtim. Tıklıyorum. Hepsini büyük harf yaptı otomatik olarak. Mesela hesaplamayla ilgili hemen indirmek tıklıyoruz. Zaten direkt indirilenler klasöründe saniyede iniyor ve sadece gidip ona tıklamanız yeterli. Gördüğünüz gibi otomatik olarak hesaplamayı ekledi. Siz sadece bunu tutup yukarı şöyle öncelik sırası olarak ayarlayabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi otomatik olarak beş olarak hesapladı. iki artı üçü. Mesela otuz çarpı yirmi diyelim. Seçiyorum, altı yüz otomatik olarak hesaplıyor burada. Daha kompleks şeyler yapalım. Gördüğünüz gibi uzun uzun hesaplıyor arkadaşlar. Bu da çok kullanışlı gerçekten. Dilediğiniz hesaplamaları yaptırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sonucunu size gösteriyor. Direkt sonucunda yazabilir, yazabiliyorsunuz. Dilerseniz de buraya yazabilirsiniz. Bu şekilde hesaplama olayını da çözdük. Yine birçok daha fazla action ekleyebilirsiniz. Geçerli tarih ve saati yapıştırın diyor. Bunu da indirelim. Gidiyoruz indirilenler klasörüne tıklıyoruz. Otomatik olarak zaten ok diyoruz. Ekledi. Hemen gidelim. Buradan saat çıktı zaten. Tıklıyorum. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki on dört yirmi altı nokta elli dört. Yani saati otomatik olarak dilediğiniz yere yapıştırabilirsiniz o anki saati. Bu da kullanışlı. Mesela Twitter'da bir şey aramak isterseniz hızlı bir şekilde onu da indirelim.
Hemen geldi. Tıklıyoruz. Otomatik olarak twitter nokta com açılıyor. Ve dilediğimiz, yazdığımız şey burada arama butonuna eklenmiş oluyor ve sonuçları sizin karşınıza otomatik olarak çıkıyor. Yine örneğin buraya bir link yazalım. Buna tıkladığınızda artık link ibaresi de gelecek. Örneğin alta yazalım. Link olmadığı için bunda çıkmıyor gördüğünüz gibi. Ama bunu seçtiğinizde burada link, open link çıkıyor. Buna tıkladığınızda da otomatik olarak o linki açacaktır. Bu da gerçekten kullanışlı. Yani bunu her yerde kullanabilirsiniz. PopClip her yerde kullanılabilen bir uygulama gerçekten. Buradan dilediğiniz kadar action'da ekleyebiliyorsunuz. İşte haritalarda arayabilirsiniz otomatik. Yeni bir iMessage oluşturabilirsiniz. Diğer birçok uygulamayla entegre halde çalıştığını söylemiştim. Onları kullanarak da, onları açarak da yine birçok şey yapabilirsiniz. Az önce demiştim mesela. Örneğin bunu seçtik. Hızlı bir şekilde Translate Tab'da çevirisini yapabiliriz. Gördüğünüz gibi hiç yazmama gerek kalmadan buradan kopyaladım ve tekrar gittim farklı bir yere yapıştırdım. Bu şekilde kullanabilirsiniz.
Video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.